Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Şimal Hazal Sarısözen, KuCoin Hub videolarının bir yenisiyle birlikteyiz. Bu videolarda özet olarak aslında sizlere projelerden bahsediyoruz ve bugünün projesi ise Optimism olacak. Öncelikle belirtmek istiyorum ki bu videoların temel amacı teknik analiz yapmaktan ziyade projelerin ne olduğunu, nasıl bir amaca hizmet ettiğini anlamaya çalışmak. Bu sebeple eğer analizini merak ettiğiniz şeyler var ise ama böyle temel analizini videonun altına yorum olarak bırakmanız durumunda bir sonraki proje anlatımlarında mutlaka dikkate alacağımızı belirtmek isterim. Bunun dışında eğer teknik analizini merak ettiğiniz projeler var ise o zaman da zaten günlük yayınlarımızı takip etmeyi unutmayın diyelim ve hemen proje anlatımımıza geçelim. Evet, ilk olarak tabii ki optimizmle ilgili temel detaylardan, temel önemli bilgilerden başlıyor olacağız. Optimism nedir? Optimism, Ethereum işlemlerini hızlandırmak ve gelişmiş bir veri sıkıştırma teknikleri kullanarak başka bir blok zincire yerleştiriyor ve bunu yaparak maliyetleri düşürmek amacı güden bir proje. Optimism Rollups adı verilen bir teknik mekanizması var ki bu teknik mekanizma ile birlikte birden fazla işlem tek bir işlem gibi toplanıyor, başka bir blok zincire yerleştiriyor, yerleştiriliyor ve buradan alınan çıktılar, makbuzlar ana Ethereum ağına tekrardan yollanıyor ve bu şekilde aslında optimizmi kullanarak arada Ethereum işlem ücretlerinde büyük oranda düşüşler görülebiliyor ki bu son alınan verilere göre yaklaşık yüz yirmi dokuz kat azalmayı gösteriyor bize Ethereum işlem ücretlerinde. Yani aslında temelde Optimism bir katman iki projesi ve Ethereum ağıyla çalışan bir proje. E V M adını verdiğimiz Ethereum Virtual Machine, yani Ethereum sanal makinalarına rakip olarak üretilmiş bir durum olmayıp sadece aslında eş değeri olarak ortaya çıkmış bir proje. Optimism bir ölçeklendirme çözümü sunuyor aslında bizlere ve Ethereum'un merkeziyetsiz finansın büyümesini engelleyen ve aynı zamanda yük-, yüksek işlem ücretleri sebebiyle kullanımına engel olan durumları ortadan kaldırarak herkesin kullanabileceği bir platform haline getirmeyi hedefliyor. Peki bahsettik, Optimiz, e, optimistik roll-up'lar ne işe yarıyor? Bizlere neler sağlıyor? Optimistik roll-up kullanılabilirlik açısından oldukça kıymetli. Web iki sıfır deneyimi için hızı düşük, gecikmeli işlemler ve maliyetin çok altında akıllı sözleşmeler imkanı sunuyor. Tanıdık iş akışlarıyla geliştiriciler, Ethereum ge-, geliştiricilerin, yani aslında ana olarak Ethereum geliştiricilerinin deneyimini koruyor.
Ve A P I'ler ve geliştirme araçları ile birlikte sözleşmeleri bozulmadan taşımaya yardımcı oluyor. Bunun dışında tabii ki bir de Optimism, e, D A P's'lerle, yani merkeziyetsiz uygulamalar ve, e, akıllı sözleşmeler arasında sorunsuz bir biçimde birlikte çalışabilirlik imkanı sağlıyor bizlere. Özünde Optimism projesi dediğim gibi bir katman iki projesi ve en temelde aslında Optimism yalnızca A, A ekleme yapan büyük bir işlem listesi olarak görülüyor. Birleştirilmiş blokların tamamı e, kanonik işlem zinciri adı verilen Ethereum akıllı sözleşmelerinde saklanıyor. Bu da dediğim gibi aslında çeşitli blokları toplayarak bunlarda, e, yapılan işlemler ile birlikte Ethereum'da ağ ücretlerini, yani bir diğer adıyla gas fee olarak bildiğimiz ücretlerin azaltılmasına yardımcı oluyor. Bir diğer merak edilen soru ise aslında Optimism'in nasıl kullanıldığı. Optimism'i kullanmak için E R C yirmi tokenlarınızı veya Ethereum'larınızı, direkt Ethereum'larınızı Optimism, e, token'ın köprüsüne yatırmanız gerekiyor. Bu şekilde Optimism yoluyla Ethereum üzerinde işlemler yapabiliyorsunuz ve işleminiz bittiğinde aslında tüm E R C yirmi tokenlarınızı veya Ethereum'larınızı tekrardan Ethereum'un ana ağına aktarabiliyorsunuz. Bu bir tabii ki gateway geçi-, gerektiriyor. Yani bir aslında ağ geçidi gerektiriyor ve bunun için de genelde MetaMask kullanılabiliyor. Bunu da belirtmiş olalım. Optimism'in ölçeklenebilirlik kapsamında yaptığı çalışmalar birçok aslında, e, proje açısından değerli olan özelliklerden bir tanesi. Benzer bir şekilde çalışan Polygon ve Arbitrum ağları da bulunuyor. Polygon ayrı bir sidechain kullanırken Arbitrum aslında Optimism ile birebir aynı mekanizmayı, yani Optimistic Rollup adını verdiğimiz mekanizmayı kullanıyor. Ama farklılıkları neler? Arbitrum'un kendine özel bir, e, token'ı bulunmuyor. Yani ağının bir yerel token'ı bulunmuyor. Ancak Optimism'de bu durum farklı. Daha önce piyasada oldukça güzel bir yükseliş döngüsü görmüş olan aslında Optimism'in O P kısaltmasıyla bilinen, e, token kendisinin yerel token'ı olarak geçiyor. T P S konusunda Optimism aslında Arbitrum'un ve Polygon ağının biraz altında kalıyor. T P S'de işlem hızı olarak düşünebilirsiniz en basit anlatımıyla. Ama bunun dışında tabii ki henüz geliştirmeleri devam eden oldukça yeni bir proje olarak öne çıkıyor Optimism.
Optimism aslında ilk etapta Mart iki bin yirmi ikide ortaya çıkıyor diyebiliriz. Andreessen Horowitz ve Paradigm liderliğinde yapılan bir B serisi fonlama turunda yüz elli milyon dolar değerinde aldıkları fon ile birlikte başlangıç değerleri bir nokta altmış beş milyar dolar oldu. Peki öncelikle Optimism'in arzından bahsedelim. Optimism'in hali hazırda bilinen dolaşımdaki arzı iki yüz otuz dört milyonu aşmış durumda ve toplam arz verisi ise dört milyar iki yüz doksan dört milyonun üzerinde. Maksimum arz verisine dair ise bir bilgi yok. Yani aslında arzının, e, kısıtlı olduğuna dair elimizde bir bilgi yok. Bu arz arttırılabilir. Bununla ilgili de aslında ufak bir mesaj vermiş oluyor maksimum arz verisi bizlere. Ve baktığımızda tüm zamanların en yüksek seviyesine otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde dört nokta elli yedi dolar ile ulaşmış Optimism ve tüm zamanların en düşük seviyesine ise yalnızca on sekiz gün sonra on sekiz Haziran tarihinde sıfır nokta kırk dolar yani kırk sent ile ulaşmış. Şu anda CoinMarketCap verilerine göre yüz birinci sırada yer alan projenin, e, baktığımızda CoinMarketCap verilerine, yani, e, takviminde neler olduğuna dair verilere iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde gerçekleşmesi beklenen bir Bedrock gel-, e, gel-, geliştirmesi bekleniyor. Bedrock ile gelecek geliştirmelerden bir tanesi Optimism Portal. Optimism Portal aslında kesinti veya sansür durumlarında bile etki alanları arasında katman bir aracılığıyla mesaj gönderme ve iletişim kurma imkanını sunmayı planlıyor. Bu kesintisiz ve sınırsız iletişimin getireceği bir takım avantajlardan da tabii ki bahsediyor. Dediğim gibi Optimism'in Bedrock yükseltmesiyle ilgili detaylı bilgilendirmeyi içeren Flood'u da videonun altındaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Aynı zamanda, e, portalın kullanımını desteklemek için birçok araç oluşturulacağından bahsediyor ki bu da bence önemli gelişmeler arasında yer alıyor diyebilirim. Evet, bir de Optimism'in tabii ki projelerden bahsederken web sitesini incelemezsek olmaz idi. Web sitesine girdiğiniz zaman size karşınızda bir böyle ana sayfa çıkıyor. Burada developerlar yani geliştiriciler için dokümanlar ayrıca bulunurken siz dilerseniz Optimism köprüsüne de bağlanabiliyorsunuz. Aynı zamanda yönetim mekan-, mekanizmaları ile ilgili duyurular, airdroplar, delegasyonlar ve forum kısmı bulunuyor. Böyle sayfayı kaydırdığınız zaman ekosistemi keşfedebileceğiniz bir alana sizi yönlendiriyor. Ekosisteme baktığınızda tüm uygulamaları bir arada görebiliyorsunuz. Synthetix, Lyra, Perpetual Protocol, Pool Together gibi aslında ekosistem dahilinde olan bütün uygulamaları tek bir ekranda görüntüleyebiliyorsunuz ki burada zaten hali hazırda ismini bildiğimiz çok fazla, e, projenin de olduğunu göreceksiniz. Kendileriyle entegrasyonları olan SushiSwap, MetaMask, e, bunun dışında aynı zamanda Uniswap, OneInch, bunlardan sadece birkaç tanesi. Ve Optimism'e ait aslında zincir verilerine baktığımızda son otuz günde ortalama olarak yüz kırk dokuz kat daha iyi bir, e, aslında ağ ücreti sağlamış. Yani gas fee'lerin düşürülmesinde bu kadar büyük bir etkisi olmuş. Günlük yapılan otuz günlük ortalama transaction sayısı, yani işlem sayısı yüz kırk binin üzerinde olduğunu görüyoruz ve aslında toplam adres sayılarına baktığımızda özellikle Mayıs ayının sonlarına doğru oldukça yükseldiğini, şu anda ise görece daha zayıf kaldığını ve bir düşüş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Tüm bunların ışığında aslında, e, bir de biraz da teknik kısmından kısaca bahsetmek istiyorum. Evet, bahsettiğim gibi optimism son zamanların en düşük seviyesine Haziran ayının ortalarında kırk sent ile ulaşmıştı. O dönemden bu zamana baktığımızda tekrardan bir nokta doksanın üzerinde, yani bir nokta doksan doların üzerinde bir fiyatlaması olduğunu gördük. Biz bu videoyu çekerken optimism an itibari ile şöyle de söyleyelim bir nokta seksen altı dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Şimdi bahsedeceğimiz tüm seviyeler aslında sizin izlediğiniz dönemde videoyu değişmiş olabilir. Ancak ben tabii ki yine de şöyle bir majördeki destek ve dirençlerden bahsetmek istiyorum. Özellikle majörde bir nokta doksan dört dolar oldukça önemli bir direnç olarak görünüyor. Buranın üzerinde geçtiğimiz birkaç günde iğneler görsek de kalıcılık sağlayamadığımızı görüyoruz. Bu sebeple bu önemli bir direnç seviyesi olarak önümüze çıkıyor ve olası geri çekilmelerde aslında takip edilmesi gereken seviye bir nokta altmış dolar seviyesi olarak görülüyor ilk etapta. bir nokta altmış doların altına optimizmin kırması durumunda takip etmemiz gereken bir diğer seviye ise işte Haziran ayının ortasından bu yana devam eden yükselen trendinin üzerine de denk gelen bir nokta kırk altı dolar seviyesi. Yani kısaca bahsedecek olur isek optimism için önemli destek seviyeleri sırasıyla bir nokta altmış ve bir nokta kırk altı dolar seviyeleri olarak görülüyor. bir nokta kırk altı doların altında bir kalıcılık sağlaması durumunda a, yükselen trend aşağı yönlü kırılmış olacak ve bu sebeple satış baskısı derinleşebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Yukarı yönlü hareketlerde dediğim gibi bir nokta doksan dört önemli bir direnç seviyesi, bir nokta doksan dördün kırılmasıyla bir sonraki, e, bir sonraki direncimiz iki nokta on dokuz iki nokta yirmi dolar seviyeleri olarak görülüyor. Takip edilmesi gereken bizim için şu anda baktığımızda önemli destek ve direnç seviyeleri Optimism için bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer daha fazla böyle video gelmesini istiyor iseniz be- beğenmeniz ve yorum olarak da merak ettiğiniz projeleri yazmanızı çok isterim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.